Bir çıkış yolu arıyorsanız hemen yorumlamaya başlayacağım. Geçmiş yaşamınıza bakıp eski günlerinizi yad edeceksiniz bir kere. Geçmişe daha doğrusu yaptığınız yolculuk demek. Yapmak istedikleriniz için size ilham verecek ve sizi harekete geçirecektir. Eğer bugünden kaçmak, yani bugünlerden daha doğrusu kaçmak için geçmişe dalıyorsanız dikkatli olmalısınız yalnız. Aksi takdirde kimse özlemlerinizi ve isteklerinizi algılamayacak. Yaşadığınız masalımsı aşk ise çok geride kaldı, artık gerçeğe dönmenin zamanı geldi diyebilirim. İkinci kartıma geçiyorum hemen. Bu da ikinci kart sizi destekleyen ya da engelleyen şeyler. Yani başarısızlık ve korku, yani bir korku bulutu üstünüzde dolaşıyor. Yani kötü haberlere karşı dikkatli olun. Atılacağınız işlere girmeden önce bir defa daha düşünün. İlişkinizde bir sadakat, böyle bazen dilim ağzımda dönüyor. Bir sadakatsizlik sorunu yaşayabilirsiniz. Peki devam edelim arkadaşlar. Üçüncü kartımız ise sorduğunuz sorular ve bu soruyla ilgili bildikleriniz. Bu kart kötü talihin, güçsüzlüğün, olaylara kararsızlık ve pasifliğin işaretidir. Yani zekanın ve mantığın tehlikeye düşmesi. Bu evrede kendinizi daha yakından tanımaya özen gösterin diyebilirim. Dördüncü karta geçelim sevgili arkadaşlar. Dördüncü kartımızda da ne diyoruz? Yakın geçmişte ve yaşananlar ve nedenleri. Yani neden yakın geçmişte yaşadınız? Neden bunları yaşadınız? Onları yorumlamak istiyorum. Böyle bir çarkı felek içerisindesiniz sevgili arkadaşlar. Yani kaderinize bakış açınıza göre güçsüzlüğüne, yani güçsüzlüğüne ve yardıma muhtaçlığınızın göstergesi olarak yaşamanızla ilgili bir tecrübenin habercisi olarak yorumlanabilir. Somut olaylar istediğiniz dışında gelişecek. Güçsüzlüğü ve monoton yaşamı gösteriyor, ifade ediyor bu kart. Sorumluluklar altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Bu da sizi yıpratacak. Büyük değişimler yani yaşayabileceğinize işaret ediyor. Yani büyük değişim yaşayacaksınız. Bu değişime işaret etmesine rağmen bu sizin istekleriniz doğrultusunda olmayabilir. Yani bu size sorulmayacak hayatınızın çarkı. Hayatınızın artıları ve eksilerine mahkum olduğunuz bir dönemdesiniz.
Bu da korkularınızı ve umutlarınızı kadere bağlamış durumda olduğunuzu gösteriyor. Buna rağmen hani şöyle olayların önemini kavrayın. Kaderinizi ve sorumluluklarınızı severek kabul edin. İsteklerinize adım adım ulaşacaksınız çünkü. Sürekli mutluluğu aramaktan da vazgeçin. İlişkiler pozitif ve negatif yönleriyle de çekici olabilirler. Yani bazı, hep söylerim ya, bazı negatif olaylar da arkadaşlar şey olabiliyor. Siz söyleyin. İşe yarayabiliyor. Negatif bir şey ne derler? Her şerde hayır vardır gibi düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, 5. kartımızda da şu anda olanlar. Yani bununla ilgili size yorumlarımızı yapacak. Yani şöyle söyleyeyim, yapmacık tavırlarınızı bir yana bırakın <laughs> diyor kartımız. Yani Yüce Mevlana'nın da dediği gibi ya olduğun gibi. Mevlana'nın diyorum, çok özür dilerim. Yüce Mevlana'nın dediği gibi Celaleddin Rumi'nin ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol diyebilirim. Yani birazcık böyle sen kendin ol. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin de Tarkan da söylemiş. Böyle de iğrenç bir espri yapayım dedim. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. 6. kartımıza geçiyoruz. 6. kart gelecek ve gelecekte olacaklarla ilgili bilgiler veriyor. Hani zoraki bir durgunluğun ve hareketsizliğin gerekli olduğunu, derin sebeplerin anlaşılması sonucu böyle değişen dünya görüşünü ve bir dönüm noktasının fırsatı elde edeceğini gösteriyor. Şöyle güzel güzel şeyler söyleyeyim değil mi? Ama biliyorsunuz ne çıkıyorsa onu söylemek durumundayım. Görüşlerinizi değiştirmediğiniz sürece ama açılım yapmanız mümkün değil. Sabırsız davranarak önemli ayrıntıları gözden kaçırıyorsunuz. Kendinize zaman ayırarak bir strateji oluşturmalısınız. Ancak şöyle diyeyim, bu stratejinin hayata geçilmesi için katı tutumlarınızdan vazgeçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte kendinizi iyi hissedemeyeceğiniz bir döneme gireceksiniz yani. Belki de girdiniz yani, eli kulağında diyebilirim. Sıkıntılarınızın yaratacağı hastalıklardan korunmak için de hani eğer biliyorsanız bilmiyorsanız da Google amcadan da sorabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Meditasyon yaparsanız bu size çok iyi gelecektir. İlişkinizin devam etmesini istiyorsanız, şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. İnatçı tutumunuzdan vazgeçip düşüncelerinizi değiştirmelisiniz. İnatla baskı altında tuttuğunuz duygularınızı artık salıvermelisiniz. 7. kartımız. Ondan sonra da zaten 3 kartımız kalıyor sevgili arkadaşlar. 7. kartımızda ise Sizin sorduğunuz soru vardı ya, hani niyet tutun dedim, soru sorun dedim. Sizin sorduğunuz soruya yaklaşımınız ve duygularınız. Sorunlarla öyle bir boğuştunuz ki bu savaş sizi mutsuz ve bitkin kıldı artık. Bir hastalığa veya bir kazaya karşı dikkatli olun. Yani bu hastalık ve kazaya karşı derken çok çok önemli bir kaza, ufak ev kazaları da diyebilirim. Yani ufak bir kaza, kazacık diyelim hadi, hastalıkçık diyelim. Yani çok fazla tehlike boyutlarında bir kaza veya hastalık söz konusu değil. 8. kartımıza gelelim. 8. kart ise sizin dışınızdakilerin olaylara nasıl etki edeceği. Yani sizin dışınızda, elinizde değil. Olaylar nasıl etki edecek? Önünüz açık ama. Girişimciliğiniz sayesinde başarıdan başarıya koşabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sizin dışınızda gelişecek bunlar ama. Gelecekle ilgili yaptığınız planları tekrar gözden geçirmenizde fayda var sevgili arkadaşlar. Evet, 9. kartımıza geçiyoruz. 9. kartımızda ise sizin sorununuzla ilgili umutlarınız ve korkularınız ne? Söyleyeyim ben. Bu kart başarısızlık ve yetersizliği işaret ediyor. İş alanınızda bazı problemler sizi bekliyor. Yani öyle başarısızlık derken problemler sizi bekliyor. Gene böyle ufak tefek. Siz başarısınız. Ben onu çok iyi biliyorum. Bir şeyi yapamayacaksınız. Herkes her şeyi de yapmak zorunda değil. Yani yapamayabilirsiniz, öğrenirsiniz, şey yapabilirsiniz. Önemsiz şeylerle ilgilenmeyi bırakmanızı tavsiye ediyor. Önemsiz şeylerle ilgilenmeyi bırakıp kendi işinize odaklanmanız gerekiyor. Önce kendi işiniz. Başkasının işlerine yardım etmektense, edin, bakın gördünüz mü? Edin yardımınızı. Vakit kalıyorsa, ya vakit kalıyorsa da dinlenmeye ayır kendini. Şöyle zihnini bırak, herkesin kendi işini kendi yapsın. Yardım etmenin ne anlamı var? Çok çok şeyse, yoğunsa gitsin eve otursun. Sen de yoğunsun. Sana yoğun olduğu zaman yardım ediyorlar mı? 10. kartımıza geçiyorum sevgili arkadaşlar. 10. kart daha uzak gelecek ve sorunuzun sonucunda ne olacağı. Engeller ve hilelerle karşılaşacaksın. Ya her zaman karşılaşıyoruz ama fakat sonunda bu hileler açığa çıkacak ve kazanan sen olacaksın. Oh be, güzel şekilde kapatalım istiyordum. Gerçekten gönül gözümle böyle bir baktım. Güzel şekilde de kapattık. Dost görünen düşmanlara karşı dikkatli ol diyor yalnız. Kazanan sen olacaksın diye de böyle kendini rehavete bırakma istiyor. Bir şöyle dikkatli ol diyor. Evet sevgili arkadaşlar. Falımız fena değildi. Aslında birazcık yol göstericiydi. Bununla ilgili ben memnunum.
Çok fazla da illa ki yani sıkıntılar falan oluyor ama ne yapacaksınız? Hayat böyle ilerliyor, böyle devam ediyor. Yeni gelen arkadaşlarımız için sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Eğer abone olduysanız aramıza hoş geldiniz diyorum. Sevgili takipçilerim de sizleri de çok ama çok seviyorum. O güzel yorumlarınız için de ayrıca like'larınız ve beğeniniz için de ayrıca çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tarot falımızda görüşmek üzere ama hiçbir yere ayrılmayın. Dedim ya, hemen hoşça kalın dedikten sonra kahve falı başlıyor. Ayrılmayın bir yere. Şimdi kahve falına gidelim. Hadi bakalım şimdi kahve falı. Merhaba sevgili dostlarım, merhaba sevgili takipçilerim, canlarım, arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olun, iyi düşünün, iyi olun. İyi diyen iyi olsun derler ya. Sağ alt köşede yeni gelen arkadaşlarımız için abone ol butonumuz var. Abone olursa çok mutlu olurum. Olduysan da aramıza hoş geldin diyoruz. Sevgili takipçilerim de tabii ki o güzel yorumları için kendilerine ayrı ayrı sevgiyle selamlıyorum ve çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Onu da söylemek boynumun borcu tabii ki. Arada unutursam da kusura bakmayın. Yorumlarınıza şeyler yapıyorum, kalpçikler yapıyorum, şeyler yani okuduğumu anlayın diye muhakkak cevaplarında çok nadir de olsa cevap verilmesi gereken durumlar oluyor. Onlara da cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, niyetimizi tuttuysak eğer, neyse halimiz çıksın falimiz diyelim mi? Hadi bir 5 saniye böyle bir duralım bakalım. Niyeti böyle paniklemeyin hemen. Niyetinizi tutun ve neyse halimiz çıksın falimiz diyelim. Evet. Vallahi niyetiniz nedir bilmiyorum ama bir süre beklemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle evirelim çevirelim bakalım nelerimiz var nelerimiz yok bugün. Evet, yani gene tabağa takıldı gözüm. Onu da yorumlayacağım. Arkadaşlar bu kahve falında kocaman böyle bir sıkıntı gene. Ah, bu sıkıntılar bir türlü bitmiyor. Bir kütle sağa doğru hareket ediyor ama bu sefer. Yani bu hani sağ, kuzey, güney, doğu, batı diyorum ya sevgili arkadaşlar. Bu normalinde hani bilmenizi istiyorum. Yani sağdan soldan bize ne <laughs> diyenler muhakkak oluyordur diye ara sıra söylüyorum. Fincanı böyle dörde bölün. Ortadan böyle dörde. Bir de böyle tam ortadan bölün. Oraya doğru düşen semboller ne şekilde yorumlanır? Onunla ilgili olduğu için bunları söylemek durumunda kalıyorum. Yani bu Şeyi de belirtmek istedim size, açıklamayı. Yani sağa doğru hareket ediyor. Sizin için dertler bir yana kayıyor yani. Gidiyor. Doğuya yapılacak bir yolculukla birlikte çok büyük bir sorunun ortadan kalkacak. Yani bu doğuyla ile ilgili bir yolculuk yapacak çıkıyor ya, bu yolculuk aslında telepati yolculuğu da olabilir. Bir görüşme, bir telefon, bir iletişim de olabilir. Ve çok büyük bir sorun ortadan kalkacak. Fakat bu sorunun çözümü sizin rahatlamanıza yolu açsa da sizden çok büyük bir şey götürmüş olacak. Yani kafanız, yani sorunuzu şey yapacaksınız, kaldıracaksınız ama bir soru işareti de kafanızda her zaman olacak ama şimdiki gibi o kadar önemsemeyeceksiniz. Bir şey almak istiyorsanız bir şey de vermek zorunda bırakılacaksınız. Yani bir pazarlığın sonunda size sunulanın karşılığında büyük bir ödeme yapmanız olasılığı da var. Ama bu hani ödeme dediğim şey yine sizin yararınıza olacak bir şey. Yani yine sizin düşünmenize gerektirecek, yine sizin huzurunuza sunulacak bir şey. Yani örnek verirse evi olmayanlar için öncelikle inşallah diyeyim. Hani bir ev alma durumunda bir birikim bir varsa hani böyle bir şey çıkabilir veyahut da bankadan kredi alma durumu olabilir. Yani bir para çıkacak dediğim, bir ödeme yapacak olasılığı dediğim bu. İnşallah olasılıktır. Çünkü böyle bir şeye girmeden de ev sahibi olursunuz diye evrene güzelce böyle mesajlarımızı pozitif yönde gönderelim. Öyle de olsun diyelim. Hani en azından böyle bir şey var. Şimdi yani karanlığın kayıp gitmesiyle birlikte hani sol tarafta yarım ay şeklinde bir umut ışığı doğmuş sana. Yani yarım ay duruyor. Çok güzel. Yani bu sorunu çözmek yaşamınızda bir milat sayılacak senin için. Yani ismin neyse den önce, den sonra gibi milat olacak. Adeta bir kapı kapanacak ve yenisi ardına kadar açılıyor. Bir olayın oluşu başka bir olayın oluşuna vesile olacak ve kendini bambaşka bir yerde, böyle bambaşka bir gerçeklikte bulacaksın. O gerçeklik senin hoşuna gidecek. Çünkü gerçekler tahmin ettiğin gibi, yani kafanda kurduğun gibi değil. Kaderin size tam olarak ne getirdiği çok belli değil ama yaşayıp göreceksin ve bu yaşadığın olaylarla ile ilgili de istediğin şeyler olmuş olacak. Yani kafanda kurduğun negatif olaylar değil, pozitif şekilde karşına çıkacak. Sen kafanda negatif kurmuştun ama işin aslı o değilmiş diyeceksin. Ve bu seni mutlu edecek tabii ki. Yani falında güzel şeyler, güzel gelişimler var. Yani ben bu falı tuttum diyeyim. Hani beğendiğim fallardan bir tanesi, daha devam ediyoruz ama inşallah olumsuz bir şeyler de daha çıkmaz. Ve yok yok ben korkmayın canım. Bir şey veriliyor sana, bir emanet gibi. Ha, bu söz de olabilir. Böyle ister istemez alıyorsunuz. Böyle yani sıkıntıyı üstüne çekiyorsun. Yani almamaya bak. Birinin sözüne işte sana bir şey söyleyeceğim ama kimseye söyleme. Tamam, beni de o kimseden farz et. Tamam canımsın, ciğerimsin. Benim bu töhmet altında bırakma, yük altında bırakma de. Yani tamam, ben kırdık her şeyi. Ben heyecanlanınca böyle fincana vura vura töhmet altında bırakma de. Yani tamam, ben tabii ki kimseye söylemeyeceğim. Bana güvendiğin için de teşekkür ederim. Söylemeyeceğim de biliyorsun ama de bunun yükünü ben almak istemiyorum de. Yani gidersin başkasına sen söylersin belki. O söyler, benden bilirsin. Yani böyle şeyler olur arkadaşlar. Onun için de o yük altına girmeyin derim. Böyle bir uyarıda bulunuyor. Yani çünkü yaklaşıyor yavaş yavaş size doğru. Böyle falınızın sağ tarafında kocaman dikdörtgen şekilde bir sembol var. Ve bu kayıp giden kütleye birlikte gidenlerin arasında o. Ya o da var. Vazgeçeceğin şeylerden bir tanesi senin için gerçekten büyük ve önemli bir şey. Ama fakat yine de onu da bırakacaksın. Boş ver. Yani eğer senin sıkıntılarını giderecek o kütle demiştim ya, gidiyorsa senin için önemli olan bir şeyi de bırakman da gerekiyorsa işte normalde hayatın acı gerçekleri de bu şekilde de ortaya çıkıyor. Fakat yine de onu da bırakacaksın ama. Böylelikle yükünü hafifletmiş olacaksın aslında. Ve yaşamdan daha hızlı yol alacaksın. Yani giden kütlede üzgün bir erkek suratı var. Bir erkek üzülerek gidiyor. O. Ama sen mutlu oluyorsun. O nasıl oluyor onu? İşte onu da sen bilirsin. Erkek yüzü var. Üzgün. Üzgün bir surat. Ama sen kapılar kapanacak. Ha, bu partnerin için olmayabilir. Bir başka bir şey de olabilir yani.
Yani illa belki de müdüründür bu sevmediğin. Ya her şey olumlu bakın arkadaşlar. Olumlu düşünün. Yani hemen aklınıza ben şu anda tahmin ediyorum ki ben böyle arada bir efektler de veriyorum. Yani, o yapıyorum yani. Ya falan yapıyorum ama öyle hemen de gaza gelmeyin siz de. Onun için de hani bu sevmediğin patronun olabilir. Düşünsene. Ya patron derken böyle genel müdür vardır, bir müdür vardır ve şefin vardır ve gidiyor. Senin için bayram be. Seninle uğraşan birisinin gitmesi. Onun için de belki sen geçeceksin onun yerine. Yani onun için de hemen böyle pozitif düşünün. O değildir, budur. Yani kötüleri evrene geri gönderdim yazıyorsunuz ya bana. Kötüleri kötülere gönderdim deyin. Yani pozitif düşünün. Ama parasal konularda da vallahi kapılar açılıyor, güzel güzel şey yapıyorsun. Kahve falında yüreğin öyle bir sıkılmış, böyle bir yara almışsın ve o yara yavaş yavaş iyileşiyor. Yani resmen yürek, kalp değil bakın. Özellikle söylüyorum, bir yürek çıktı. Gerçek anatomik anlamda. Ve ortasında da bir şey var. Delik var. Yani şimdi bu falı da izleyen arkadaşlar varsa böyle bir hani Allah şifasını versin şimdiden söyleyeyim. Hani böyle kalp sorunu olan kişiler varsa da sağlığı iyiye gidiyor. Onu da diyebilirim. Sağlığı iyiye gidiyor. Hani baya baya güzel. Yani o üzüntüler, şeyler kaybolup gidecek. Tabii ki üzüntü hele çocuklar için tez zamanda şifasını diliyorum. Ama bu fincandaki de güzel. Yani en azından hani kötünün iyisi derler ya, o açıdan söylüyorum güzel diye. Efendim, bir sonraki kahve falımızda görüşmek üzere derken yeni gelen arkadaşlarımız abone olmayı unutmadıysa teşekkür ederim. Olduysa da aramıza hoş geldiniz tekrardan diyorum. Kendinize dikkat edin, sağlıklı kalın, mesafeli kalın, maskeli kalın ve hoşça